Bugün arkadaşlarımın yanında beni rezil ettin Kemal'im.
Ya ne oldu ya? Sen çağırdın, ben de onlarla oturdum oyun oynadım Serpil.
Pardon, kadınların arasında senin ne işin var acaba?
Ya sen her zaman söylemez misin akışına bırak diye? Ben de bıraktım, öyle aktı.
Söylediğin neydi? Ha? Bravo doktora. Harika bir estetik olmuş, hiç belli olmuyor.
Ben onu onun iyiliği için söyledim yani. Hakikaten doktor karnının suratını gayet güzel kesmiş biçmiş.
Kadın yerin dibine girdi. Kadının öğrendiği sırrı başkasıyla paylaştığı ortaya çıktı. Ha? Kıpkırmızı oldu.
Öyle mi? Bak ben onu joker attım da öyle oldu zannettim.
Yeter artık Kemal'im. Bak yarın evde oturmuyorsun, hemen işe gidiyorsun.
Benim biriciyi işe alıştırmam lazım Serpil. Hiç kusura bakma, birkaç gün abi evden dışarı adım atmayacağım.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.